İşlerim var.
Selamünaleyküm beyler. Şimdi bu videoda size sözleşmeli er mülakatı nasıl gerçekleşir, tamamlamanız gereken evraklar nasıl tamamlanır, bunları göstereceğiz sözleşmeli er arkadaşımla. Kendisi bugün mülakata girdi. Ben yarın gireceğim. Ee, ben size evrakları göstereceğim. O size mülakatı anlatacak. Şimdi evraklarda pembe dosya. Pembe dosyanın içine koyuyorsunuz. Öncelikle şuraya adınızı yazıyorsunuz. T C kimlik numaranız buraya. Altta da biz sözleşmeli er adayı yazdık. Yazmasanız da olur. Şimdi ben lise mezunuyum, açık liseden. Diplomam var böyle. Bunun aslını ve fotokopisini götürün. Ondan sonra burada diğer evraklar var. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Bir de biz fotoğraf çektirdik. sekiz tane vesikalık. Aldılar mı?
Hiç gerek yok.
Yani yine de bir dört, dört tane falan çektirin. Olsun, belki isterler.
Ne olur, ne olur, ne olmaz, ne olur, ne olur.
Öyle çektirdik yani.
Ne olur, ne olmaz.
Şimdi varsa ehliyetiniz veya herhangi bir sertifikanız, onun fotokopisi.
Ehliyet çok önemli.
Ondan sonra kimliğinizin fotokopisi.
Çok önemli.
Çok önemli. Şunları alalım şöyle. Şeye girdiğinizde bu e, başvuru sonucunuzu gördüğünüzde sınava çağrı belgesi, bunun çıktısını alıyorsunuz. Şu bir. Aday bilgi formu şu şekilde, bunu zaten Word dosyasında açtığınız zaman böyle yan yana iki tane çıkıyor. Bunu önlü arkalı şu şekilde bastırmanız gerekiyor. Böyle. Bunu nasıl dolduruyorsunuz arkadaşlar? Bakın. Burada ad soyad var zaten, T C numarası, işte aday numarasını boş bırakıyorsunuz. İşte eğitim durumunuzu, e, medeni durumunuzu, işte burada okullar falan hepsi kolay. Burada bir tek şey problem, işte sorular var mesela. E, ailenizde işte psikolojik sorunu olan var mı? Daha önce psikiyatrik tedavi gördünüz mü? İşte imkanınız olsa kendinizden değiştirmek istediğiniz özelliğiniz falan. E, kişisel özellik fiziksel olabilir veya karakteristik olabilir. Ailenizin sizin en çok hangi davranışınızı düzelmesini veya değiştirmesini ister diye bir soru var. Arkaya geçtiğinizde burada arkadaşlarınız arasında nasıl bilinirsiniz var. Burada mesela parantez içinde işte duygusal, öfkeli falan var. Bunlardan kendinize uygun olanı işaretleyin. Yoksa hatta yazıyor. Alta parantez, hani parantez açıp işte onu ekleyebilirsiniz. İşte en fazla ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi çok fazla rahatsız etmektedir işte. Ailenizin sizi anlamaması, başkalarıyla iletişim kuramamak falan filan. Ha, burada sorular var. En son ad soyad yazıp imza atıyorsunuz. Burada askerlik mesleğini tercih etmekte, etmenizde etkili olan sebepleri öncelik sırasına göre yazınız diyor. Üç tane şey vermiş burada öncelik. Onu yazacaksınız. Fobileriniz var. Ondan sonra başvuru yaptığınız bu sınavda başarılı olamamanız halinde ne yapmayı düşünüyorsunuz falan gibi sorular var. Bu aday bilgi formunu da geçtik. Sonra burada muvaffakatname var arkadaşlar.
Bu da işte sözleş, bu muvaffakatname neydi? Sözleşmeler olmak istiyorum şeyim.
Evet, çok önemli.
Ha, bu da önemli. Bunu zaten çıktısını alıp sadece ad, soyad, T C, tarih.
Ama yoksa da orada da veriyorlar zaten.
Ha, tarih e, gireceğiniz, mülakata gireceğiniz günün tarihini yazın. Ben yirmi altı yazdım. Yarın gireceğim. Tarihte yirmi beş Haziran iki bin yirmi zaten. Muvaffakatnameyi çıkardınız. Ondan sonra dilekçe örneği. Bunu zaten e, personel temin hepsi şeyde var. O e, P D F dosyasında çıkarıyorsunuz. Askerliğini yapmamış adaylar için. Burada terhis şeyleri falan var askerliğini yapmış olanlar. Yine aynı işte T C kimlik, baba adı, doğum tarihi, iletişim bilgileri, telefon numarası falan imzalıyorsunuz. Ben diplomamın aslını ve fotokopisini aldım. Bir de E-Devlet'ten mezuniyet belgesi çıkardım. Siz de okuyorsanız e, öğrenim durumunu, mezun olduysanız mezuniyet belgesini çıkarıyorsunuz. Sonra e, burada askerlik durum belgesi var. İşte benim Ağustos'un altısına kadar askerlikle ilişkim yok. E-Devlet'ten çıkıyor, çıkarıyorsunuz. Adli sicil belgesi E-Devlet'ten çıkarıyorsunuz. Sağlık raporu aile hekiminizden veya hastaneden e, spora elverişli olarak tek hekim.
Özel hastane kabul etmiyorlar.
He?
Özel hastane kabul etmiyorlar.
Özel hastane kabul etmiyorlarmış. Durum bildiri tek hekim sağlık raporu. Böyle yazacak arkadaşlar. Bize iki tane mi verdiler bundan? Birini geri vermişler galiba. Güvenlik soruşturması formu. Bu da D O Ş dosyasında bunu şeyle düzenliyorsunuz. Word dosyasında e, işte şöyle söyleyeyim. Metan duru falan bunu bilgisayarda yazıyorsunuz. Ama sanırım bunu da geri vermişler.
Gerek.
Ha?
Gerek yok mu?
Yani siz yine de çıkarın. Ondan sonra evraklar bu şekilde. Pembe dosyaya bunları delgeçliyorsunuz. Ben yarın delgeçleyeceğim. İçeride zaten Nizamiye'den girdikten sonra yardımcı oluyorlarmış. Delgeçleyip şeffaf dosya kesinlikle kabul etmiyorlar. Hepsini güzel bir şekilde arkadaşlar şeye koyuyorsunuz. Dosyanıza, pembe dosyanıza koyuyorsunuz. Dediğim gibi şu şekilde bir pembe dosyanız olması gerekiyor. Oraya bilgilerinizi yazacaksınız. Adınızı, soyadınızı ve T C kimlik numaranızı. Başka bir şey gerek yok. Ee, ondan sonra mülakatta neler oluyor? Şimdi ilk başta girdiniz. Şöyle ilk başta girdin Nizamiye'den. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Geliyorum.
Ondan sonra ha, gel.
Yana kayabilirsin.
Otur öyle. Azıcık kay ona doğru. Tamam. Anlat. Malı Arap'tan alıyorduk.
Arkadaşlar, ee, en başta size söylemem gereken şeyler heyecan. Heyecan sizin düşmanınız. Asla heyecan yapmayın. Sakın heyecan yapmayın. Gerçekten heyecan sizi orada gerçekten yani bitirebilecek bir şey. Tek sadece onu söyleyebilirim size. Heyecan sizi bitirir orada. Onun aksine içeri girdiğinizde e, arama taramadan geçiyorsunuz. Üzerinizde materyal, materyal eşya var mı yok mu onu tarıyorlar. Onun aksinde maskeniz yoksa maske veriyorlar. Maskesi olanlar da direkt devam ediyor. Geçiyorsunuz. Orada e, tribün, biz tribünde girdik. Bizi hemen tribüne aldılar. Orada eksik evrak kontrolü yapılıyor.
Eksik evrak kontrolünde eğer evraklarda daha demin Metehan arkadaşımın da gösterdiği gibi eksik evrağınız varsa oradan hemen temin edebiliyorsunuz. Eğer e, sağlık raporu veya başka bir önemli dosyalar haricinde. Ve delgeç falan onları da oradan hallediyorsunuz. Oradan sonra sizin grup komutanınız geliyor. Sizi orada belli gruplara ayrılıyorlar. Ben yirmi dördüncü gruptaydım. Benim grup komutanım az çavuş, az subay uyanıktı. Ee, bizimle o ilgilendi. Grup komutanı sizi fiziki kontrol testine götürüyor. Orada tekrar bir evrak kontrol işlemi var ve fotoğraf çekimi var. Evrak kontrolde eğer e, eksik evrağınız varsa direkt adaylığınız düşüyor. Sizi geri gönderiyorlar dosyanızı verip de. E, e, evraklarınızı tamamlayıp tekrar başvuru yapmanızı söylüyorlar. Evrak kontrolünden de geçtikten sonra bekleme odasına alınıyorsunuz arkadaşlar. Bekleme odasında bir beş dakika süre geçtikten sonra oranın gerekli amiri, çavuş veya astsubay gelip sizi isminize göre çağırıyor. Sizi çağırdıktan sonra tek sıra halinde kalabalık bir şekilde e, fiziki kontrol fiziki kontrol testinin yapılacağı yere gidiyorsunuz. Orada sırayla çağrılıyorsunuz. Yani boşluğa göre eğer herhangi bir peron boşaldığı zaman direkt içeri giriyorsunuz. Yapmanız gereken e, üzerinizde ağırlık bulundurmayacak bir şekilde ayakkabılarınızı çıkartıp boy ve kilo kontrolüne giriyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Tekrar bekleme salonuna geçiyorsunuz. Bekleme salonunda bir beş dakika veya on dakika bekledikten sonra kalabalığın durumuna göre bekledikten sonra grup komutanınız sizi alıp tribüne götürüyor. Tribünün hemen az gerisinde, yani spor mülakatının yapılacağı hemen yerin az gerisinde üzerinizi değiştirebilirsiniz, tuvalet ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Var yani su içeceksiniz, suyunuzu içebilirsiniz. Bunları hallediyorsunuz. Oradan sonra gerekli amir size spor mülakatında duruş şeklinizi nasıl yapacağınızı gösteriyor. Yani mekikte el ve kolları nasıl yapacağınızı, şınavda bat, e,
Bar pozisyon.
bar pozisyonu nasıl alacağınızı, ondan sonra hmm, şınav pozisyonunuzu nasıl alacağınızı gösteriyorlar size. Bunlara dikkat edin. Gerçekten çok çok önemli. Ben şınavdan az daha kalıyordum. Gerçekten çok önemli. Onları dikkatlice izleyin. Ondan sonra sizi tribünde beklemeye alıyorlar. Belli gruplara ayırıyorlar. Ya bek-, o mülakatın yapılacağı yerde gruplara ayırıyorlar. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Ben dördüncü gruptaydım. İlk grup
Şeyi anlat. Parkuru bir de koşuyu.
anlatacağım. Ee, ilk grup mekik şeyini geçiyor. İkinci grup mekiğe gidiyor. Birinci grup mekiği çektikten sonra bir beş dakika dinlenme süresi var. O, o esnada da ikinci grup mekiği hallediyor.
Ondan sonra ikinci grupta çıktıktan sonra birinci grup tekrar şınava geçiyor. Şınavı da hallediyorsunuz. Altı sınırdır şınavda. Şınavı hallettikten sonra arkanızda şu an korona döneminde olduğumuz için eskiden yani göğsünüze, göğsünüzün altına eliyle yumruk yaparlardı. Şimdi artık öyle bir şey yok. Korona döneminde olduğumuz için bunlara dikkat edin. Arkanızda duruyor. Sizden bir buçuk metre uzakta duruyor arkanızdaki komisyon üyesi. Sayıyor. Ee, ben toplam on dokuz tane şınav çektim. Ee, benim kalçam hafif yukarıda olduğu için altı tanesini sadece saydı. Ben sınırla geçtim şınavda. Mekik'te de kırk iki yaptım. Normalde daha fazla devam ederdim ama, e, yoruldum. O yüzden erken bıraktım biraz. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Sizler için gerçekten çok önemli. Oradan sonra mekiği ve şınavı hallettikten sonra yan perona geçip size koşu için bilgi veriyorlar. Oranın hocası veya komutanı gelip nasıl koşacağınızı, nereden başlayacağınızı ve nerede bitireceğinizi, kaç tur koşacağınızı size söylüyorlar. Onları da dinledikten sonra size aşağı yani spor koşu yapacağınız yere alıyorlar. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı peron şeklinde sıralama var. Ee, her zaman aklınızda bulunsun arkadaşlar. Birinci perona geçmeye çalışın. Birinci perondaki insan, vatandaş her zaman daha avantajlıdır. Çünkü önde koşuyor, virajlarda falan dönemeci iyi aldığı için öne geçme imkanınız daha yüksek oluyor. Onun haricinde koşudaki süreniz beş kırk dokuz geçer tam puan. sekiz elli kalır, geçmez. sekiz kırk dokuz geçer. sekiz kırk dokuzun üstünde yaparsanız kalırsınız arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Ee, yarım başlayın, yani koşar adımlarla başlayın. İkinci, üçüncü turu öyle devam edin. Öyle tamamlayın. Dördüncü turun sonuna doğru son bir depara kalkın. Yani gücünüzü hemen bitirmeyin arkadaşlar. Yani hızlı başlamayın. Onu demek istiyorum size. Son depar, e, son turda depara kalkın ve hızlı koşun. Öylelikle birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğü veya ilk ona girmeye çalışın arkadaşlar. Sizler için avantajlı, yani gerekli bir şey. Spordan çıktıktan sonra, koşudan da çıktıktan sonra sizi tekrar bekleme salonuna alıyorlar. Orada bekliyorsunuz. Oradan sonra bölük komutanınız geliyor. Sizi yemeğe götürüyor. Birkaç aperatif yiyecekler veriyorlar. E, poğaça, kek, meyve suyu gibi. Oradan sonra onları yedikten sonra da biraz bir beş dakika dinlenme süreniz var. Ondan sonra bölük komutanınız sizi soyunma salonu, yani soyunma alanlarına alıyor. Olduğunuz yerde de soyunabilirsiniz. Siz isteğe bağlı. Ya isterseniz lavabolarda da soyunabilirsiniz. Tuvalete ihtiyacınız varsa tuvalet ihtiyacınızı hallediyorsunuz. Ondan sonra su içeceksiniz, su iç, suyunuzu içiyorsunuz. Üstünüzü değiştiriyorsunuz. Ee, bir yarım saat veya kırk dakika bir bekleme süresi var. Onu da hallettikten sonra bölük komutanı sizinle beraber sözlü mülakatın yapılacağı yere kadar götürüyor sizi. Sözlü mülakatın yapılacağı yerde bölük komutanı sizi devrediyor. Oradan başka bir komutan sizi devralıyor. O komutan sizi devralıp, e, o hazırladığımız dosyalarla birlikte komisyonlara dosyalar devrediliyor. Komisyonlar da sizi teker teker çağırıyor arkadaşlar. Ben ilk sıradaydım. İlk ben girdim komisyona, sözlü mülakata benim grubumda.
Kapıdaydım. Kapıyı iki kere çalın arkadaşlar. Sakın hiç heyecan yapmayın. Yani titreme, heyecan, sallanma falan bunlar olmasın. Gerçekten sizin için dezavantaj. Bunlara çok dikkat edin. Onun haricinde kapıyı iki kere tıklayın. Gel sesini duymadan asla içeri girmeyin. Bunlar çok önemli. İçeri girdiğiniz zaman kafa selamı, adınız, soyadınız ve yaşadığınız şehri yüksek sesle söyleyin arkadaşlar. Otur demeden oturmayın. Önünüzde sandalye olacak. Onlar size otur dedikleri zaman oturabilirsiniz. Oturuş şekliniz böyle olacak. Buna dikkat edin. Komutanla göz temasını asla kesmeyin. Hangi komutan soru sorarsa o komutana karşı dönün ve göz teması kurun. Ona net bir şekilde, diksiyonunuz düzgün bir şekilde cevap vermeye çalışın arkadaşlar. Karşıdaki komutan içeri girdiğiniz zaman size kendinizi tanıtmanızı söylüyor. Nerede yaşadığını, ne iş yaptığını, ailenin ne iş yaptığını, babanın nereden emekli veyahut da nerede çalıştıysa nerede çalıştığını, annenin ne iş yaptığını, kardeşinin nerede okuduğunu, ne iş yaptığını, senin ne okulu okuduğunu, ne tahsil mezunu olduğunu, onları size soruyorlar. Bu soruları sorduktan sonra, yani şöyle söyleyeyim, bu soruları sorar, sorarken yani çapraz sorgu diye bir şey bilirsiniz arkadaşlar. Yani sizi çapraz sorguya tutuyorlar tabiri caizse. Yani o komutan soruya devam ederken diğer komutan başka bir soru sorabiliyor. Kafanızı karışmasını şey yapmayın. Tane tane hiç heyecan yapmadan ilk önce ön, komutanın sorduğu soruyu cevaplayın. Ondan sonra diğer komutana dönün. Onun sorusunu cevaplayın. Bana sorulan sorular, e, söyleyeyim mi sorulan soruları?
Söyle.
E, bana sorulan sorular e, Fethullah Gülen hakkındaydı. Bu FETÖ'nün terör örgütü hakkındaydı.
Terör örgütü hakkında.
Ondan sonra çarpım tablosu sordular bana. altı kere sekizi sordular. Onun haricinde ben Zonguldaklıyım. Zonguldak'ın neleri meşhurdur dediler. Ben çileği ve hamsisi meşhurdur dedim. Mancarı meşhurdur dedim. Onun haricinde onu da sordular ayrıca bana.
Tamam.
Ha. Ondan sonra Zonguldak'ın kömürü meşhurdur arkadaşlar. Kara elmas diye bilinir. Ee, sağ tarafta Yarbay vardı. Yarbay bana kara elmas deyince aklına ne geliyor diye sordu. Ben de Uzun Mehmet, yani kömürü bulan insan Uzun Mehmet geliyor efendim dedim. Tamam dedi. Sol tarafta diğer başka bir komutan bana sözleşmeli erliğe neden başvurduğumu, onların özlük hakları nelerdir, ne kadar maaş alırlar, bunlar hakkında sorular sordu ve sözleşmeli erlerin sürekli sınır dışında veya sınıra yakın bölgelerde görev yapacağını sordu. Ben de bunları bilerek geldim komutanım. Çocukluk hayalimdi. E, vatana millete hizmet etmek istediğim için bu mesleği tercih ettim. Bu mesleği o yüzden istiyorum gibi net cevaplar vererek komutanın gözüne girmeye çalışın arkadaşlar. Yani verilen sorulara, yani size yöneltilen sorulara doğru cevap vermeniz önemli değil. Gerçekten önemli değil. Komutanlar doğru cevap vermenize bakmıyor. Sizin konuşmanıza, diksiyonunuza ve duruş şeklinize. Gerçekten bunlar önemli. İsterseniz on tane soru sorsunlar, on tane soruyu da yanlış bilin. Gerçekten hiç önemli değil. Ve sadece dediklerime dikkat edin. Ondan sonra karşıdaki albay bana mülakatın bitti Şerafettin Enes Kurt, ayağa kalkabilirsin dedi. Ben de emredersiniz.